Bazıları insanı mücerret haliyle iyi olarak belliyor. Yani normalde hiçbir iyileşmeye uğramadan insanı iyi kabul eden bir anlayış var. Halbuki biz Allah Azze ve Celle'nin bildirmesiyle yalın haliyle insanı zafiyetler içerisinde bir varlık olarak tanıyoruz. Bu hem onun bildirmesiyle öyle, hem yaşadığımız şekliyle öyle. Kendimiz kendimizi kontrol etmesek nice aklımızdan geçen duygular, düşünceler, hırslar, daha ailede başlayan kardeşler arası bile nice şeyler öğrenerek büyüdük. Kıskanmamayı öğrendik. Kıskanmayı bulduk içimizde mesela. Çok zararını çektik, sıkıntısını çektik, sevdiklerimizle bizi karşı karşıya getirdi. Yakındık ondan. Tam da insanlığımızın kendisinde olan, ham mayamızda olan bir şeydi. Ama yönetmeye başlayınca artık sevdiklerimizle onu kontrol edebilmeye başlayınca yol alabildik. Dolayısıyla normal haliyle insanlık zemini şunun zemini gibiyse eğer, bundan iyiliğe doğru, güzelliğe doğru daha bir üst bir yere çıkacaksak ki Allah Azze ve Celle bu haliyle, bu zafiyetleriyle birlikte insanı böylece durursa ziyandadır dedi. Vel asr, asra yemin ederek söyledi. İnnel insana, muhakkak ki insan lefî husr, ziyandadır. Eğer bu haliyle nankörlüğüyle kalırsa ziyandadır. Haset eden yanıyla kalırsa ziyandadır. Aceleci yanıyla kalırsa yine ziyandadır. Hırs ve arzularıyla, tutkusuyla kalırsa ziyandadır. Ama bunları yönetmek için adım atarsa Allah Azze ve Celle o yolu bize gösterdi. İşte insandan Müslüman çıkardığımız, insandan Allah'a teslim olan, yaratıcısını tanıyıp hayatı onun adına yaşamaya başlayan bir sürece girdiği zaman insan artık kendisini kontrol edebilmeye başlıyor.